Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, Antalya Mevlevihanesi İrfan Meclisi Hazreti Mevlana Mesnevi Okumaları dersimize hoş geldiniz. Dersimizin başında başta Peygamber Efendimiz olmak üzere bütün peygamberlerin, Peygamberimizin, âlinin, ashabının, ezvacının, etbaının, bütün piranın, Antalya Mevlevihanesi'nden güzeran eylemiş olan meşayihin ve müridanın, beyitlerini okuyacağımız Mevlana Hazretlerinin, bu beyitleri Cevahir-i Mesnevi adlı eserine tasnif eden, derleyen Şefik Can Dedemizin ve dünyadan ahirete uğurladığımız bütün geçmişlerimizin ruhuna hediye edilmek üzere bir Fatiha, 3 İhlas-ı Şerif okuyup öyle başlayalım inşallah. Buyurun. Kıymetli kardeşlerim, nasipse bugünkü dersimizde Şefik Can dedemizin Mesnevi'den konularına göre alfabetik olarak derlediği Cevahir-i Mesnevi adlı eserinden Hz. Mevlana'nın beyitlerini dilimiz döndüğünce okumaya, anlamaya, açıklamaya devam ediyoruz. Bugün ağlama ana başlığı altındaki ağlayıp inlemeyi bırakma da onun merhamet ve sevgi sütleri coşsun son alt başlığı altındaki 11 beyti anlamaya, açıklamaya çalışacağız inşallah. Bugün okuyacağımız beyitler Mesnevi Şerif'in ikinci cildinde geçmektedir. Rabbim dersimizi feyzi berekette eylesin. Rabbim derste geçen ayet, hadis ve beyitlerden istifade edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü ilk beytimizde Hazreti Mevlana hakikat yolunun yolcusuna kalp kulağının önemini hatırlatarak başlıyor. Beytimiz şöyle. Ey yiğit, yüksel, gökyüzünü bile ayağının altına al da göklerin üstünden gelen ilahi nameleri duy. Ey yiğit, yüksel, gökyüzünü bile ayağının altına al da göklerin üstünden gelen ilahi nameleri duy. Hazreti Mevlana